Evet, öncelikle şu iki soruyla başlamak istiyorum. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Handa merhabalar, evet buradayım yani yüzümü çok göstermeyi düşünmüyorum çünkü hani videolarda ilgi odağının daha çok oyuna verilmesini istediğimden dolayı bu şekilde hani kamera açmam ama hani illa Can senin yüzünü göreyim hani işte abi yüzünü göster diyorsanız açıklamada Instagram hesabım var. Arada çok nadiren story falan atıyorum. Orada üç beş fotoğrafım var. Oradan takip edip beni görebilirsiniz. Ha, bu arada arkaya bir oyun falan mı atsak ya? Hah, böyle çok güzel oldu. Tamam, o zaman devam edebiliriz. YouTuber olmaya nasıl karar verdin? Şöyle diyeyim, e, YouTuber olmaya dis- aslında Discord kapanınca karar verdim. Yani normalde Discord'da gün içerisinde bir iki saat böyle iki üç saat falan zaman geçiriyordum. Discord kapanınca zaten aktiflik düşünce dedim e, bu boş zamanda bir şeyler yapayım falan. Oradan da bir anda hop YouTube'a geldim. Anında şu anda buradayım. Bir diğer sorumuza geçelim. Kanala şöyle diyeyim, yani eğlence için diğer soruda da dediğim gibi çünkü yani, yani YouTube'dan ne kadar kazanabilirsin ki yani. Öyle. Yaşın kaç? on yedi yaşındayım. Sanırsam iki bin on sekiz falan olması lazım. Nerelisin? Bulgaristan göçmeniyim. Hem baba tarafı hem anne tarafı olarak. Bir diğer soru neden Hollow Knight? Yani neden? Yani bilmem, böyle bir sürü boss fight var. Keşfedilecek bir sürü alan var. Keşke hani hafızam silinse de tekrardan işte oynasam, keşfetsem falan. Hani o ilk keşif hissi falan mükemmel. Silksong'da da onu göreceğiz. Yani o şekilde diyebilirim. Yani mükemmel ya tasarlanmış. Yani, yani bir iki kötü böyle yanı var yani. Gerçi onlar da çok bir şey değildi. İşte böyle charmların dengesiz olması falan. Ya sorun değil yani. Öyle yani. Aleykümselam. Yani büyük ihtimalle oluşur çünkü böyle Hollow Knight video. Hatta Silksong çıksın abi bir hani Silksong içerikleri virüsü yapacağım. Bence oluşur. Onun dışında yani evet kitlemi seviyorum. İyi ki varsınız. Şöyle kalpte yapalım, şöyle oluyor mu? Aynen. Yani tepki videosu için ya belki canlı yayınlarda falan da yapabiliriz. Hani kameranın açık olması lazım. Açmam bilmiyorum. O yüzden yapmam büyük ihtimalle. Önceden olsaydı büyük ihtimalle gelirdi de şu an yapsam büyük ihtimalle çok da izleneceğini sanmıyorum. O yüzden gelmez. Undertale mi Hollow Knight mı? Bence bunun cevabı belli ama yine söyleyeyim, Hollow Knight. Evet evet biliyorum zaten geçenlerde Undertale oynadık oradan. Biliyorum Spidey etti. Oh, mükemmel. Ama şimdi bir tarafta Ahmet var, bir tarafta diğer YouTuber'lar var işte. Diğer YouTuber'lar arasında Latin Troz'u falan ya da ne bileyim hani diğer YouTuber'lar mister Beast falan koysak her türlü zaten geçiyor. O yüzden diğer YouTuber'lar. Neden Numlock'u dinlemedin? E, hangi konuda? E, yani şöyle büyük ihtimalle hani full orada zamanımı geçireceğim diye düşünürsem büyük ihtimalle bu Stardew Valley olurdu. İnşallah üç bin olursun. İnşallah diyelim. Adın ne? E, adım galiba Can. Kaç yaşındayım? on yedi. Nelerden hoşlanıyorum? İşte kutu oyunlarından, oyun oynamaktan, video çekmekten, yani içerik üretmekten hoşlanıyorum. Sevgilim var mı? Şu anlık yok. Şöyle yazmışım, hemen oradan okuyayım. bir Markot, iki Zot, üç Loskin, dört Orovemato, beş Soul Tyrant, altı Hornet iki, yedi Godtamer, sekiz Xero, dokuz Umu, on da Grazma'dır. Deltarune oynayacak mısın? Evet, kesinlikle ilerleyen zamanlarda oynayacağım. Ee, ama işte Y K S senem olduğu için büyük ihtimalle seneye sarkacak bu ama oynayacağız yani, merak etmeyin. O Deltarune serisi gelecek. Hatta yüzde yüz başarım serisi gelecek. Popüler oyunlar oynayacak mısın? Popüler oyunlar evet oynayacağım yani yüzde yüz başarım videosu olarak da gelecek. Canlı yayınlarda zaten yüzde yüz başarım yaparken göreceksiniz, gelecek. Çara'da tam olur. Çara derim sadece. Hem de senin videoları izlemek ruhumu azimle dolduruyor. Çok çok teşekkürler. Kaç yaşındasın? on yedi. Bir sürü takipçim olduğu için hatırlamıyorum maalesef. Yok girmedim işte. Seneye Y K S'ye gireceğiz. Bakalım, o yüzden YouTube'u bir tık salacağız. Dur bakalım ama daha birkaç daha video atacağım. Merak etmeyin. Tabii ki de bağışlıyorum buradan. Hepinizi seviyorum. Tekrardan şöyle kalp yapalım şöyle. Bu aralar büyük ihtimalle yayınları falan gelmedi, gelmedi yani o yüzden tam çıkaramadım. Öyle hatırlamıyorum. Evet var. Disco Elysium yani abi bilmiyorum böyle. Ben büyük ihtimalle daha çok aksiyonlu oyunları falan sevdiğim için nedense Yani bilmiyorum ya, yapamadım hani. Oyunda ilerleyemiyorum böyle. Nedense böyle sıkılıyorum. Yani öyle Disco Elysium. Yani Türkiye'de bu evet böyle bayağı düşük. Hatta şöyle diyeyim, vasatın altı. Evet yani keşke daha iyi olsa ama değil. Neyse ama biz varız burada, o yüzden fandom gitgide daha da iyi olacak yani. Yani soru cevap belli. Hollow Knight. Büyük ihtimalle Deltarune'dan sonra zaten Undertale hoşuma gitti. Deltarune'u da böyle daha da seveceğim büyük ihtimalle. O yüzden e, öyle fan oyunlarını, Undertale Yellow gibi oyunları oynarım. Şöyle e, en büyük motivasyonum hani, hani bilmiyorum, öyle video çekiyorum, yüklüyorum, hani takipçilerimi düşünüyorum. O şekilde hani çok da bir motivasyonum bilmem var mı ki? Bilmem hani. Gelir mi? Yok, gelmez. İyiyim, teşekkürler. Evet, evet, evet. üç evet de uğurluyoruz. Göremeyiz de olsun, eyvallah eyvallah. Anime kızları gerçek mi? Evet. Can gerçek mi? Hayır. Anısı olduğu için bir tane şu anlık böyle kalır. İlerleyen süreçlerde belki değiştirebilirim. Ama şu anlık böyle kalacak. Dediğim gibi yakın zamanda YouTube'a bir ara vereceğim zaten. Onu hallederiz işte, gönderilerde, yayınlarda falan şey yapacağım. Hatta zaten son yayın açacağım onu. Yani yakın zamanda iki üç hafta içerisinde büyük ihtimalle son yayın gelecek. Hadi bakalım. O, bilmem. Yok, gelmez. Yani yapımı büyük ihtimalle çok uzun sürecek ve büyük ihtimalle ne bileyim beş bin, on bin, yani o kadar izlenir mi bile bilmiyorum. Yani büyük ihtimalle çok zahmetli olacağından ben yapmam. Gelmez ama Ahmet hiç e, yorumlar yapmış gelebilir falan. O yüzden Ahmet için kanalında takip edin. Orada gelebilir. Sunucuda Garteç ve benzeri etkinlikler evet olabilir. Hatta yani YouTube'a ara vermeden önce de bir, bir tane etkinlik yapmak istiyorum. O yüzden açıklamadan Discord'un sunucumuza da katılabilirsiniz. En sevdiğim karakter Papyrus büyük ihtimalle. Abi çok yani hoşuma gidiyor. Sevmediğim de büyük ihtimalle Muffet gelmez. Zaten şey, YouTube'da da yani aratırsam bulursun hani nasıl kurulacağını dair. Hani gelmez. Yok, o da gelmez. Daily Silksong'a yani zaten YouTube'a ara vereceğim dediğim gibi. Gelince büyük ihtimalle Silksong çıktığından dolayı düşünmüyorum. Sanalda bir sürü arkadaşım olduğu için buradan bir seçim yapamayacağım maalesef. Pizza abi, pizza mükemmel ya abi. Pizza pizza. Yani yok hani böyle illa söylemem gerekirse hani zaten başta demiştim, Disco Elysium olur. Olur, bir küçük pasta alır geliriz keseriz. Evet denk geldim bu soruyu, geçelim geçelim bu soruyu. Günlük hayatta zaten YouTube'da nasılsam günlük hayatta da öyleyim. Zaten canlı yayınlarda bir tık daha böyle hani e, beni canlı olarak görüyorsunuz. O şekilde zaten Discord sunucumuza da aşağıdan gelebilirsiniz. Orada da zaten sesli takılıyorum. Hani orada nasılsam burada da öyleyim. Aynıyım yani. Namlu'nun bir Hollow Knight Online fikri varmış. Yani onun kanalına gelir, benim kanalda gelebilir yani, neden olmasın? Gelecek gelecek. Gelir büyük ihtimalle. Çekeceğim hatta online bir şekilde dört kişi çekeceğiz ama ne zaman? Seneye büyük ihtimalle. Tebrik ederim. Çok çok teşekkürler. Yani ilham aldığım iki kanal var diyebilirim. Alito T V ve Future Was Here. Onlar gibi içerikler çok yapmak istiyorum. Böyle çok smooth böyle editler falan mükemmel. İnşallah bir gün biz de öyle videolar yapacağız. Önerebileceğim YouTuber'lar zaten kanalın ana sayfasına böyle aşağı inerseniz orada bir sürü kanal var işte. Latin Frozen, Namlok, Ahmet falan bir sürü kanal var. Onları önerebilirim. Onun dışında da Musa Güngör ve Timyosiz adlı kanalları da önerebilirim. Oradan onları da takip edebilirsiniz. Başta dediğim gibi Discord'un kapanması. Evet bir garip ama evet Discord'un kapanması. Discord kapanmasa şu an burada olmayacaktım. Evet izledim Oyun Portal güzel kanal. yüzde yüz başarı videonu daha da arttırmak diyebilirim. Bulgaristan göçmeniyim. on birim on ikiye geçeceğim yani Y K S dönemi, o yüzden YouTube'u bırakacağız. İlk yüzde yüz yaptığım oyun Gang Beasts. En nefret ettiğim sayılmaz işte dediğim gibi yani Disco Elysium. Yani çünkü oyunlar zaten tüm oyunlara saygım var ama hani sevmediğim için Disco Elysium diyebilirim. Mantı. Mario ya Mario. Aslında mutlu olurum neden? Çünkü Y K S senem, o yüzden seneye ertelense işte Y K S'den sonra çıksa falan bir sürü içerik yaparım da işte galiba ertelenmeyecek. Neyse sorun değil. Bir de özel bir sebebi yoktu dediğim gibi Discord'un kapanması. Hayır on sekiz değil on yediyim. Sorun çıkması için pardon der geçerdim büyük ihtimalle.
Gelir mi? Evet gelecek. Büyük ihtimalle Silksong çıkacak işte Silksong'u yüzde yüz başarım yapacağım, içerik falan yapacağım. Ondan sonra çok ilerleyen zamanlarda yaparım ama yani canlı yayınlarda yaparım büyük ihtimalle. Evet seviyorum. Hatta herkesi seviyorum buradan. Şöyle yine tekrardan kalp yapmış olayım. Latin Frozen Osman abim sormuş. Oyunları yüzde yüz yapmandaki motivasyon genel olarak ne oluyor? Yani şöyle diyeyim, motivasyondan kastımız yani şöyle diyebilirim mesela bir oyunu satın alıyorum. Atıyorum Hollow Knight diyelim. İşte ne bileyim otuz başarım var diyelim. yirmi dokuz başarım yaptım. Oyunu da işte iki yüz saat geçirdim ama hani, hani o son başarım benim için çok önemli işte. Hani onu yapmayınca böyle hani sanki oyunu bitirmemiş gibi oluyor. Öyle, öyle hissediyorum yani. Hem zaten bir oyunu yüzde yüz başarım yapınca parasını hak ettiği değeri oyuna verdiğimi düşünüyorum. O yüzden yani bu şekilde hani tam açıklayamadım galiba ama yani, yani böyle diyebilirim. Ve bir oyuna başarım olması bile onu sanki başarımlar varmış gibi yüzde yüz bir şekilde oynadığın oluyor mu? Evet oluyor. Eğer PlayStation'da başarımlar varsa Undertale gibi hani onları yapmaya çalışıyorum. Hani güzel oluyor, zevkli oluyor. Onun dışında eğer başarım yoksa zaten oyunda genelde challenge'lar falan olur. İşte onları yapmaya çalışıyorum. Hollow Knight'tan örnek vereyim. Mesela Hollow Knight'ın tüm bosslarını Radiant Case olarak başarım yok ama hani challenge güzel, zevkli, o yüzden yapıyorum. Hem video içeriği. No hit videosu. Yani. Gerçek adım Can. Evet, Hollow Knight modunu oynamayı düşünüyorum. Hatta ilk olarak Pale Court modunu oynayacağım. Hatta tek videoda yapacağım da işte ilerleyen süreçlerde. Latin Truzzle mı yoksa Numlock mu? Şimdi Latin Truzzle yani Osman abim böyle iki üç yıl olması lazım tanıyorum. Tapet Boss sıralaması sevmediğimden sevdiğime göre o videodan beri tanıyorum. Onun dışında Numlock'ta da hani tanışalı üç dört ay mı oluyor? Belki beş ay, belki altı da olabilir. Hani yine kaliteli kanal, o yüzden illa cevap vermem gerekirse Latin Truzzle mı, Numlock mu, Numlock mu, Latin Truzzle mı? Cevap veriyorum Numtrozzle. En sevdiğin oyun Hollow Knight. yüz bin abone olsak yeter. yüz bin abone olmak çok da gözüm yok. yüz bin yeterli. yüz bin de biraz fazla ama yüz bin. Kanalım hakkında bilgi hakkımda kısmına bakıyorsun zaten, soru cevap videosunu izliyorsun zaten şu an. Öğreniyorsun kanalın ne hakkında olduğunu. Benim hakkımdaki bilgileri falan. İnşallah inşallah on bin abone oluruz ya, sizlere güveniyorum. A A oyunlar göreceksiniz. yüzde yüz başarım yapmak istediğim bazı A A oyunlar var ama Expedition otuz üç gelmez ya. Onu çok da hani çok pahalı ve çok ısınamadım oyuna, o yüzden gelmez. Daha çok böyle challenge, speedrun, e, ve yüzde yüz başarım zaten. Kanal artık böyle yüzde yüz başarım, speedrun, challenge. Bu üçü dışında yok, yapmıyorum yani. İnceleme gelmez. Çok çok teşekkürler. Gelecek, evet gelecek. Hatta Silksong işte dediğim gibi çıksın. Bir sürü içerik yapacağım. Yani on bin abone oradan olur. Gerçi Y K S ya. Büyük ihtimal fan derken takipçileri kastettin. Ben ayrımcılık yapmıyorum. Hepinizi buradan çok çok seviyorum. Çok çok teşekkürler şöyle. Hayatında hiç unutamadığım bir anını anlatır mısın? Tabii ki anlatayım. Hatta evet, unutamadığım bir an-, anım var. Rahmetli anneannemin evi vardı. üç katlıydı. Artı bir de çatısı vardı işte. Biz de küçüktük. Kaç yaşlarındaydık? on bir on iki herhalde. Belki daha küçük de olabilir işte. Kuzenimleyim. Kuzenim ismi Özgün. Hadi buradan söyleyeyim. Kuzenim Özgün'le birlikte işte çatı katına falan çıkmıştık. O sıralar bize çatı katına çıkma izin verilmiyordu. Sonra işte çıktık falan işte bizi hani aramaya gelişti yani çatıdan indirecekler falan. Biz hemen saklandık işte çatıda böyle. Kaç dört beş oda vardı yine normal ev gibi. İşte orada bir tane koltuğun arkası vardı işte saklandık falan. Bir baktım rahmetli anneannem üstüne böyle beyaz çarşaf geçmiş böyle. Hani hayalet gibi korkutmaya çalışmış. Biz o, o an çok korkmuştuk. Öyle güzel bir anıydı ya. Çok güzeldi ya. Güzel. Hollow Knight. İhtimalle ilerleyen süreçler dediğim gibi kameralı yayın açmayacağım için tepki zaten de kameralı olacağı için büyük ihtimalle yapmam, izlemem.
Gelmez. Mi dediğim gibi yüzde yüz başarım böyle A oyunların videoları gelecek, yayınları da gelecek. Gelecek. Mario. Seneye olmasını istiyorum ama büyük ihtimalle bir iki aya bizlerle olacak. Ama o zaman ben olmayacağım. Mo Astray serisi evet, Metroidvania o ilerleyen zamanlarda gelecek. Böyle küçük evet indie oyunlar. Tüm kanalda hatta şöyle bir spoiler vereyim size bu videonun videoyu izleyenler için. Kanalda tüm Metroidvania oyunları yüzde yüz başarım yaptığım serisini yapmak istiyorum. Zaten e, canlı yayınlarda bunları oynayacağım. O yüzden normal serisi de olacak. O şekilde zaten canlı yayınlarda falan da izlersiniz. Yani gelecek, evet yapacağım. Metroidvania'ları seviyorum. Metroidvania'lar canlar can. Yani motive edenden kastım Discord'un kapanması. Hollow Knight. İkisi de hem eğlencesi işte hem takipçim olsun işte yorumlar yazsınlar ben onları cevaplayayım falan. Tüm yorumunuzu cevaplıyorum. Buradan tekrardan seviliyorsunuz. Bu videoda çok kalp yaptım ya, neyse öyle. Bulgaristan göçmeniyim. Büyük ihtimalle ilerleyen zamanlarda işte sene belki diğer sene işte böyle Minecraft sunucusu açmayı düşünüyorum ama ileride. Kaçırdığın hayvanları nerede saklıyorsun? Ee, bu, bu soruyu geçelim, bu soruyu geçelim. Ensar abim senden çok memnunum. Çok çok teşekkürler moderatörlüğün için. Yani bilmem hani normal dediğim gibi hani gerçek hayatta nasılsam burada da öyleyim. Yani sempati geliyorsam ne mutlu bana. Kebap ya kebap. Metroidvania oyunları dışında yüzde yüz başarım yapacağım oyunlar gelecek. Yani evet yöneleceğim. Bir videoyu atmadan önce işte yaptığım editten dolayı işte ne kadar izleneceğini mesela biliyorum. Mesela bu en son attığım Pixie bir videosunun bir K izleneceğini düşünmüyordum. Hatta dört yüz bile şaşırttı beni. O şekilde onun dışında yani evet tahmin edebiliyorum. Bazı co-op oyunları yüzde yüz başarım yapacağım. O zaman birlikte video çekeriz, yaparım, içerik üretirim. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi Hollow Knight'ın en kötü yanı şöyle bakıyorum bir dakika bir dakika bakıyorum. Bakıyorum bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi yani Hollow Knight'ın beş kötü yanı demişsin. Bir, bence charmlar hakkında verilen bilgiler eksik. Atıyorum bu şey Marco Pride var abi. Sen benim iğnemi ne kadar uzatıyorsun onu bana söyle ya. Neyse onun dışında charmların dengesiz olması. Mesela atıyorum bazı hiç kullanmadığım charmlar var. Hani dengeli olsa belki kullanırım işte ama dengesiz. Üçüncü olarak karakterlerde bence seslendirme olsa güzel olur. Seslendirme eksikliği var. Dördüncü olarak Path of Pain, hani o kadar uğraşıyorsan ama sonunda bir ödül yok. Ona bir ödül konsa güzel olurdu. Son olarak da Prima Aspid denen varlıkların oyunda bulunması. Evet, ilk kameralı ve ilk soru cevap videomuzun da burada sonuna gelmiş olduk. Eğer cevabını beğenmediğiniz sorularınız varsa veya ekstra bir soru sormak istiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Oradan cevaplarım. Onun dışında bu şekildeydi. Eğer abone olup bana destek olursanız da beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın efendim.